Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Free Fire Max oynayacağız.
Sevgi Pıtırcıkları kanalına.
Hoş geldiniz. Açılış yapmayı unuttuk.
Tabii efendim. Arkadaşlar bugün sizlerle bir öncekini çekememiştik. Tablette bir sorun olmuştu. Şimdi çekiyoruz Free Fire.
Aslında videoyu çekmiştik de mikrofonu açmayı unutmuşuz.
Gel bir yürü gidin ya.
Oha, ne diyor, kanalda küfür etmek yok. Oo!
Küfür etmedim ki ben.
Tamam.
Bu arada bu çok küfür ediyor yani. Gerçek hayatta. Yani.
Oğlum kanalda küfür edilmez.
Sen ben küfür ettim ya. Ettim, yorumlara yazın, ben öyle bir şey yapmam ki. Böyle gidin. Oha, Lipton Ice içiyor. Sarı içecek içiyor.
Bir alan o. Ya da enerji içeceği.
Gelsin. Abla gel burada çıkalım. Abla.
Hı.
Gel.
Tung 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 sahur din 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 din.
Ne yapıyoruz burada? Ben de silah da yok.
Takılacağız ocakta atlamada. Bir sorun, yere inene kadar hiçbir şey yapmayalım.
Yok.
Dalmayalım da direkt yere inelim.
İndi ya. Bismillah. Vuruyorlar. İnşallah bizi vurmazlar. Şimdi bu deli ne yapıyor deli yapıyorlar. Evet, kalmayı başardık. Squid Game. Ama ablam yapmıyor bu arada. Ablam YouTuber'dan atıyorlar. Bakın müzik ne alaka birader?
Ya bir kere ben hatırlatmasam çocuğun istediği videoyu çekmeyeceğim veya bilmiyorum. Kaç yaşında olduğunu bilmiyorum. Çocuk görmüyor.
Birader o nasıl müzik arkada?
<laughs> Şey ya, babamın sınıfı. Ha babam sınıfı gizli.
Allah denize gidiyoruz.
Ha babam sınıfı yasaklı sahne.
Ben denize gideceğim.
<laughs> Tamam. Ha babam sınıfı yasaklanmış sahne. Yalnız denize gidersen direkt mavi alana koşarsın.
Mavi neresi?
Mavi alan geliyor oğlum denizden. Denizden geliyor mavi alan. Denizden başlıyor.
Yüzemiyor muyum ben? Ya niye yüzemiyorum? Bu kadar kötülük. Oğlum deniz güzelmiş oldu.
Bakayım bu ne?
Arkadaşlar ablamı YouTuber'lıktan atın.
Hayır, en sevdiğim oyuncağım. Ama bıçak
Her beğeni ablamı YouTuber'lıktan atacağız. Arkadaşlar her beğeni ablamı YouTuber'lıktan atacağız.
Ben olmazsam kanal da olmaz.
Ya olur. Ben yapacağım.
Oğlum kanal benim babamın üstünden nasıl yapmana izin vereyim ben yokken?
Ben kendi kanal yapacağım.
Ha kesin yaparsın.
Evet.
Geçen senin hesaptan da kanal açalım dedim.
Baba.
Olmaz dedin. Annem kızar dedi.
Yok ya, babam denizini aldı. Gerçekten bak kaleci mi?
Denize mi fırlatırlar?
Ama biz niye böyle deli gibi kaçıyoruz böyle ileri sapık gibi?
Çünkü her an bir şey gelebilir ve durmamamız lazım.
<laughs> Aha orada var birisi, orada var. Tamam.
Vur vur vur.
Yok. Hazineymiş.
Ne yapayım? Ay, yerdeki silahı falan toplasana.
O silah.
Her şeyi topla, her şeyi. Onu da topla.
Bu ne?
O su galiba. Onu da topla.
Toplanmıyor, toplanmıyor.
Toplanmıyor mu? Nasıl toplanmıyor?
Toplanmıyor.
Dene be. Yerden almayı dene.
Toplan. Lan!
Nereye yiyorsun? Süzme peynirsiz.
Ya işte bana ne söyleyeceksin? Ben kaçar. Ateş ediyorlar arkadaşlar.
Ben sana süzme peynirsiz dedim. Süzme peynir var mı lan bizim evde?
Vallahi kahvaltıda yedik, sabah köründe sizin için video çekiyoruz ya. Daha saat 9.
Saat 9 olmadı, daha 8.
Ya. Çünkü bugün tamamen korku video çekeceğiz. Den Allah buradan geliyorlar.
Ben saat 7'de kalktım.
Ben de 7.30 8'de kalktım. 8. 8'e 2 gece. Atlama tuşu yok birader. Ya var da kullanamıyoruz. Yani çünkü ben vuramıyorum. Tamam hadi şimdi gelin bakalım. Silahım var benim.
Süper al. Ay şey, sağlık kutusunu al. Arkada sağlık kutusu vardı. Alsana. Tamam aldık.
Oha bomba.
Bombayı boş ver. Bombayı kullanmıyor zaten. Bomba sadece belli yerlere vuruyor. PUBG'deki mantıkla aynı. Çok gereksiz. Ya vuruluyorsun, çıksana. Abla seni vuruyor.
Al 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 al.
Abla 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 abla. Vursana. Vur.
Abla falan dinlemem, ben vuracağım. Nereye gittin?
Orada.
Ben senin nerede oldum?
Ok gösteriyor onu.
Arkada da vuruyorlar. Al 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 al.
Lan öyle boşa sıkmasana.
Lan silah bitti. Silah bitti. Ablam gitti mi? Abla git.
60 silahımız var diyor hala, 60 mermimiz.
Ha 20 mermimiz de var tamam.
60 mermimiz var.
60 mermi vardı, 20'si gitti. Kaldı 40 işte burada. İlk 20 vardı, şimdi 20 var, sonra halen 60 tanesi var. Biraz ben silah ne alamıyorum? Güvenli bölge küçülüyor. Neresi ki? Aa, mavi alan. Vuruyorlar.
Gördün mü denizde olsaydık gitmiştik.
Orada vuruyorlar. Orada bir şeyler vur.
Gördün mü denizde olsaydık gitmiştik. Bizim canımız kaç görebiliyor musun?
Oo.
<laughs> Arkada çok güzel bir ses var. Size onu dinletmem lazım.
Dünyaya gelir gelmez dayak yedik. İnga, inga.
Neden ağlıyorsun?
Doktor doğduğumda popoma vurdu. Dünyaya gelir gelmez dayak yedik. İnga.
<laughs> Bunu dinlemeseydiniz çok kötü pişman olacaktınız. Almana gerek yok, onlara basma.
İnga.
Üstlerinde dursan çok güzel eşyalar vardır. Bak silah var mesela.
Bak bizde silah 130 tane daha var.
Ya boş ver, alalım biz.
İnga.
Alınmıyor.
Doktor doğduğumda popoma vurdu.
Nasıl alınmıyor?
Dünyaya gelir gelmez dayak.
Lan çantayı niye verdik? Dur bir.
Çünkü çantamız var.
Yo biz çantayı verdik. Lan arkadan geliyorlar hazırlıklı.
Oğlum zaten çantamız var. Çantadan vuramazlar ki.
Çantayı bıraktık. Bu çanta işe yaramıyor. İçindekileri bıraktık. Bak oradalar, ben şunlara bir çakayım bir tane.
Al oğlum sütünü iç bakayım.
Bu ne baba? Ben senden süt değil, rakı istedim.
Al oğlum sütünü iç bakayım.
Tövbe.
Bu ne baba? Ben senden süt değil, rakı istedim.
Al oğlum sütünü iç bakayım.
Bu ne baba? Ben senden süt değil, rakı istedim.
Oo para. Yok çanta çanta.
Al oğlum sütünü iç bakayım.
Ne parası oğlum ya?
Bu ne baba? Ben senden süt değil, rakı istedim.
Hop bismillah bismillah. Hazır hedef.
Alo polis mi?
Evet, buyurun.
Yere vursana yere.
Binlerce kişi beni takip ediyor.
Orası neresi?
TikTok. Alo polis mi?
Evet, buyurun.
Burada binlerce kişi beni takip ediyor.
Orası neresi?
TikTok. Alo polis mi?
Evet. Buyurun.
Burada binlerce kişi beni takip ediyor.
Orası neresi?
TikTok.
Arkadaşlar biz hala... Lan niye konuşmuyoruz biz?
Biz oynarken sıkılmayın diye video aç.
<laughs> Arkadaşlar Bismillah dedik.
<laughs>
Bismillah.
Hayır! Lan suyun üstünde yürüyoruz.
<laughs> Silah ateş edeyim mi?
Boşuna mermi harcama lan.
Aa, arkadalar.
Poyraz bak senin yüzünden öleceğiz.
Lan. Lan eve niye giriyor? Eve giriyor terbiyesiz.
Adam ışınlandı.
Gelsin la.
Fıtıcıklar.
Efendim.
Çok büyük yapmıyor.
Tamam. Sevgili bitiriciklerim.
Poyraz 16 mermi kaldı.
Yok daha 164.
Bir tane çubuk gibi bir şey var orada sonsuz yazıyor.
Lan buradan kaçmış. Mavi alana gidiyoruz dur. Mavi alana gideceğim.
Hayır ölürsün.
Şimdi herkes benden kaçıyor.
Bu adam sürekli kaçıyor ya.
Lan bu niye ölmüyor? Öldü.
Öldü. Arkadaşlar bu arada nasılsınız, iyi misiniz?
Tabii.
Ne oluyor?
36 tane daha. Ne oldu?
Adamın ruhu uçuyor.
<laughs> Alamıyoruz daha, her tarafı almışız.
Adamın ruhu çantada uçuyor. Lan ne yaptın? Güzel silah bıraktın. Minnak silah aldın. Dövme silahı gibi.
Minnak silah daha iyi.
Minigun var mıdır burada minigun?
Bak otomatik gidiyor.
<laughs> Bu oyunda minigun var mıdır?
<laughs> Arkadaşlar hayat nasıl gidiyor? Evet. Bence de bok gibi gidiyor. Nerede silah?
Arkadaşlar Şey oynayalım mı?
Anket açtık bu arada, ona da bakın.
Scary Teacher oynayalım mı?
Gel gel. Lan anket açtık zaten.
Yok, ne oynayalım diye sormuyorum bak. Scary Teacher oynayak mı?
Bence oynayalım ya. Özledik ya.
Oynayalım derlerse şeyden sileceğim. Oynayalım demezlerse anketten sileceğim. Ya da vazgeçtim, silmeyeceğim. Belki videodan sonra ankete katılanlar da olur. Abone ol diye yalvar.
Seyirciler. Yok.
Dilencilik yapmıyoruz. İstediğiniz zaman like atıp abone olabilirsiniz.
Tabii.
10 like de yeter. Bir videoya 10 like atsanız yeter zaten. Fakir olduğumuz için.
Lan ne vuruyor lan?
Aa, yok bizde soğuk su. Taze bitti.
Hayır git.
Hakem.
Hoca. Penaltı hoca.
Ne alaka?
Geberdi. He. Arkadaşlar.
Uzansana ya.
Niye uzanıyoruz birader?
Daha rahat çünkü. Sırtım gerildi.
Lan böyle nasıl oynayacağız?
Ben oynarım.
Yok ya, tamam.
Ya bir türdür sen oynuyorsun, biraz da ben oynayayım.
Bunu yok ama.
De oynama.
Ben
Tamam sen de izle, sen de.
oynayacağım ama.
Biz bunun videoyu yükleyeceğiz mi? Video yüklediğimizde izlersin.
Senin oynayacağım mı? Yok.
Oynayacağım.
Tabi.
Ben oynayacağım.
Tabi efendi.
Biz seninle video çekeriz.
Tabi efendi.
Ne videosu?
Ama tevdim de bu yok.
Tabi. Edit videosu.
Tevdim de bu yok.
Kardeşime edit yapmayı öğretiyorum videosu.
Tabi.
Güvenli bölgenin küçülmesine çok az kalmış.
Lan mavi alanmış lan.
34 kalmış.
Geberdik.
32, 31, 30, 29.
Lan arabayla birisi geliyor.
Küçülüyor, küçülüyor. Alan küçülüyor.
Hangi alan?
Mavi alan.
Lan şey ölüyorsun, mavi alan orası.
Mavi alan büyüyor. 13 saniye sonra daha büyük olacak. Lan kucağına gidiyor. Kucağına gidiyor. Gitme.
Bana da yüklü.
Büyüyecek. Kucağına gitme. Kucağına gitme, büyüyecek.
Biliyorum ya, biliyoruz, yaklaşıyoruz.
Tamam. Yaklaşıyor.
Hepsi senin yüzünden.
Bu videoda bu kadar olsun. Hadi bay bay. Sevgiler sizinle kalsın.
Ya videoyu kapatsana.
Birader bir dur. Video sizinle olsun.
Bana değil.
Ama video sizinle olsun.
Bana değil.
Kalp değil video.